Hastalarım. Beni kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için like ve abone olabilirsiniz. Videomuza geçelim. Blackpink'in Villam'da konserinde hep fanlar Rose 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 diye bağırıyorlar. Ve Jennie, Jisoo, Lisa diye bağırmıyorlar. Ve Lisa, Jisoo, Jennie üzülüyor ve belli etmiyorlar. Hadi o videoya bakalım.
Only love can hurt like this. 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 Only
Bence yanlış yaptılar. Yani hep e, Lisa, Rose, yani Jennie, Jisoo'yu da destekleyebilirdir hepsini aynı anda. Ama Rose'yi seçtiler. Bence onlar bir sürü dans yapıyor, yoruyorlar. Bazı videolarımda o videonu çekmiştim. Çok yoruluyor. Lisa baygınlıktan bile. Siz bunun kararını Rose'den mi alıyorsunuz yani? Lisa de seçin, Jennie'yi de seçin, Rose'yi de, Jisoo'yu da seçin. Yani bunların Rose güzel değil mi? Rose'yi seviyor. Sizin de düşünüyorsunuz, yorumlara yazarsınız arkadaşlar.